Cenab-ı Hak kullarını çok seviyor. Bir maksada mebni bu kulları var etmiş. Kendisi için var etmiş. Bilinmekliği için var etmiş. İbadet edilmekliği için var etmiş. Sevgiden var etmiş. İnsanın mayası sevgidir. İnsan bu kadar sevince sevdiğini kıskanır. Cenab-ı Hak da insanı bu kadar sevince insanı dünyadan kıskanmış. İnsanın gönlüne dünyanın girmesine izin vermemiş. Dolayısıyla da insan dünyadan uzaklaşsın diye adeta dünyayı insana karşı bir cadı haline getirmiş. İmtihanlar, sıkıntılar, musibetler, yokluklar, açlıklar, efendim insan dünyadan uzak dursun, dünyayı kalbine sokmasın, kalbinde yalnız Allah'a iman, Allah'a aşk, ona ihlas, ona ibadet duygusu, ona zikir duygusu olsun. Kalbinde başka bir şey olmasın diye insanı dünyaya yaklaştırmamış. Ve böyle uygulamalarda bulunmuş. Yani imtihanını zorlaştırmış ki insanın dünyaya meyletmesin. Bunun sebebi Allah-u Teala'nın kullarına duyduğu muhabbettir. Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatu vesselam, insanlık alemi içinde en çok musibetle karşılaşan peygamberlerdir. Peygamberlerin içinde hususen biziz buyuruyor. Kendi şahsını kastederek. Sonra iman derecelerine göre müminler Allah'ın musibetlerinden nasiplenirler. Çok musibetle karşılaşmak, yani ağır imtihanlar, ağır bedeller ödemek, insanın manevi derecesinin yükselmesine, yüksek olduğunun işareti ve buna vesiledir. Cenab-ı Hak sevmiş peygamberlerini, peygamberlerden daha sevimli, Allah'a yakın bir insan düşünemeyiz. Ama bakın İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe attırmış. İsmail Aleyhisselam'ı İbrahim'in önüne oturtmuş, kurban etmek istemiş. Bunlar ciddi imtihanlar yani. İsa Aleyhisselam'ı çarmıha gerdirmeye kalkmış. Musa Aleyhisselam'ı denize sürmüş. Yahya Aleyhisselam'ın başını kestirmiş. Zekeriya Aleyhisselam'ı ağaç biçer gibi biçtirmiş. Hazreti Cercis Aleyhisselam'ın derisini yüzdürmüş. Canlı canlı. Bu insanlar peygamber. Ve hiçbiri adeta kaşını kaldırıp bakmamışlar. Hak'tan gelene amenna demişler. Şimdi bunu sevgiyle siz mantıkla düşündüğünüzde sevgiyle bağdaştırabilir misiniz? İnsan sevdiğine böyle mi yapar? İnsan sevdiğini ateşe mi atar? Sevdiğini oturup kurban mı ettirir? Kızarla biçtirir mi? Ama peygamberlerine böyle muamelede bulunuyor Cenab-ı Hak. İşte bu onları ne kadar sevdiğini gösteriyor. O peygamberler bundan rahatsız olmamışlar, aksine memnun olmuşlar. Bu yaşadıklarıyla anlamışlar ki Rabbimiz bizi seviyor.